İklim aktivistiyim ve eğitmenim, plastikle alakalı eğitimler veriyorum. Belki denk geliyorsunuzdur. Plastik Lab isimli bir plastik bünyesi kurmaya çalışıyorum. Şimdi bugün neler konuşacağız? Bugün sürdürülebilirlik nedir? Karbon emisyonu nedir? Neler karbon emisyonu yaratır? Sürdürülebilirlik ne değildir? Bence en önemli aşamalardan biri de bu. Benim sürdürülebilirlik hikayem. Ben sürdürülebilirlikle nasıl tanıştım? Sürdürülebilirlik neden gerekli? Bireylere düşen sorumluluklar, sürdürülebilirlik üzerine yapılan çalışmalar ve gençlere etkisini konuşacağız. Şimdi sürdürülebilirlik ne demek? Sürekli bu sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik anlatıyoruz. Sürdürülebilirlik ne demek? Sürdürülebilir eski tanım. Çok yeni bir kavram. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde ortaya çıkan bir kavram. Eski tanımıyla günümüzdeki kaynak kullanımını gelecek nesillerin kaynağından çalmadan kullanmak aslında. Ama artık hani sürdürülebilirlik öyle bir noktaya geldi ki gelecek nesillerin kaynağı falan <laughs> kalmadı ortada. Biz artık kendimiz kendimizin kaynaklarını tüketmeye başladık. Mesela her sene limit aşım günü oluyor. Bu limit aşım günü de nedir? Biz dünyanın kaynağını ne zaman aşıyoruz? Ne zaman biz bir buçuk dünya, iki katı dünya olarak kaynaklarımızı tüketiyoruz? Buna bakılıyor. Mesela eski senelerde bu Ağustos aylarındayken şu an Haziran ayına kadar düşmüş durumda. O kadar çok tüketiyoruz ki yani artık <laughs> süre, sürdüremiyoruz yani. Sürdürülebilirlik de aslında oradan geliyor. İnsan soyunun devamlılığı için gerekli olmasından geliyor. Ee, bunun da üç tane aşaması var. Bir çevre koruma kısmı var, bir ekonomik büyüme kısmı var, bir de sosyal gelişim kısmı var. Yani bir şey sürdürülebilir olabilmesi için bu üç aşamayı da gerçekleştiriyor olması gerekiyor. Yani çevre korumadan kastınız bir ürün üretilirken ben çevreye ne kadar zarar veriyorum, bu zararın ne kadarını geri alıyorum çevreden. Ekonomik bir şekilde büyürken bunu nasıl yapıyorum? Yani çocuk işçi mi kullanıyorum? Yoksa gerçekten adil ve ekonomik bir büyümeye mi sahibim? Bunun yanında da sosyal gelişim. Yani bu aşamada şöyle bir şey var. Ben ne, ne kadar ayrıcalıklı grupları bünyemde barındırıyorum. Mesela L G B T üyelerine ne kadar iş veriyorum? Veya işte farklılaşmış gruplara, görme alanında farklılaşmış, işitme alanında farklılaşmış bireylere ben ne kadar yer veriyorum bünyemde? Bunlar önemli oluyor aslında sürdürülebilirlik içinde. Burada sürdürülebilir kalkınma amaçlarını koydum. Bunları ilerleyen zamanlarda da, yani ilerleyen sayfalarda daha detaylı anlatıyor olacağım. Burada aklınızda kalması için gösterdim. Şimdi karbon emisyonu ve karbon ayak izi, biz sürdürülebilirlikten bahsederken bu iki kavram da çok önemli kavramlar. <laughs> Şimdi burada karbon ayak izini ayak şeklinde <laughs> gösterilmesi biraz korkunç. Ee, ama şöyle anlatayım hemen. Karbon emisyonu nedir? Şimdi bizim her insanın her eylemi karbon emisyonu üretir. Yani insanın varoluşu komple karbon emisyonudur. Ama bunu biz ne kadarını atmosferden çekiyoruz, ne kadarı atmosferde kalıyor. Bunlar önemli. Yani şöyle söyleyelim, mesela atmosfere yaydığımız gazlar, bunların hepsi metan gazı oluyor. Bu gazlar sıkıştığı zaman güneş ışınlarıyla beraber dünyamızı ısıtmaya başlıyorlar. Bunu da nasıl hemen örnekleyelim? Şöyle bir arabayla dışarı çıktığınızı düşünün yazın sıcağında. Arabayı bir yere park ettiniz.
Ve daha sonra bir alışveriş merkezine girdiniz. Geldiğinizde arabanıza, arabanız çok sıcak olur. Neden? Orada gaz sıkışmıştır. Güneş ışınıyla orayı daha çok ısıtır. Aynen bu örnekteki gibi dünya da şu an çok daha fazla ısınmaya başlıyor. Her eylemimiz karbon ayak izimizi oluşturur. Yani biz asansör kullanırken bile bir karbon ayak izi oluşturur. İşte mesela suyumuz, elektriğimiz, ulaşımımız, bir şeylere basmamız, geri dönüştürmemiz, atığımız, bunların hepsi karbon ayak izidir. Bunlara hani ne kadar dikkat ediyoruz, ne kadarının farkındayız? Şimdi şöyle neler karbon emisyonu yaratır kısmına bakmak istiyorum. Bu e, metan gazlarının e, sektörden sektöre değişmesi. Bu Our World in Data'dan aldım ben bu veriyi. Mesela enerji üretimi için yüzde yetmiş üçlük bir karbon emisyonunu enerji sağlıyor. İşte mesela tarım, ormanlar ve karasal kullanım yüzde on sekizle. Mesela endüstriler, kimyasal endüstri ve e, beton endüstrisi yüzde beşte. Atıklar da yüzde üç olarak görebiliyoruz burada. Mesela enerjinin en büyük kısmından bir diğeri yol enerjisi. Bu da çok fazla enerji ve karbon emisyonuna neden oluyor. Mesela İstanbul gibi bir şehir ne kadar karbon emisyonu yaratır diye baktığımız zaman ve araştırdığımız zaman bu City Carbon Footprints Info. Buraya baktığımız zaman mesela İstanbul bütün beş yüz yani çok fazla karbon emisyonu üreten şehirler arasında yirmi altıncı sırada. Yani İstanbul'un enerjisi temiz bir enerji değil. İstanbul'da yaşayan nüfus çok fazla olduğu için aslında biz çok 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 fazla karbon emisyonu üretiyoruz. Sonra şuradan baktığımız zaman önceden İstanbul'un iki bin on yılında dört nokta üç iken şu an beş nokta otuz iki ton karbon emisyonu üretiyor yılda. Ee, buradan da şuradan tekrar baktığımız zaman e, metan gazı sektörden sektöre Türkiye'de iki bin on dokuz yılında ne kadar üretilmiş diye baktığımızda mesela elektrik ve ısıtma kırk dokuz nokta seksen sekiz milyon ton, ulaşım seksen beş milyon ton. Yani bunlar böyle çok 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 fazla, mesela tarım elli iki milyon ton baktığımız zaman. Metan gazı ne kadar diye bakıyorsak, metan gazı sadece metan özelinde bakıyorsak da tarım yirmi üç nokta yetmiş üç milyon ton olarak geçiyor. Ee, mesela burada et yememe, neden et yememeyi önerdiğimizi, yani et yemenin sürdürülebilir olmadığını anlattığımızda buradaki örneklerle bakabiliyoruz. Bill Gates'in bir sözü var mesela, dünyanın sonu ineklerin <laughs> osuruğundan olacak diye. Sonra baktığım zaman neler karbon emisyonu yaratır devam ettiğim zaman mesela tüketim nedir? İnanılmaz fazla biz tüketim yapıyoruz. Çok fazla alıyoruz ve bunu alırken bunun nereden geldiği, bunun nasıl üretildiği, bunun ne şartlarda üretildiğini birazcık göz ardı ediyoruz. Ne kadar su harcandığını göz ardı ediyoruz. Mesela bunların çok fazla tükettiğimiz zaman neler ortaya çıkıyor baktığımızda kaynak yetersizliği ortaya çıkıyor. Yani insanlara artık yetmeyecek şekilde kaynak ve bunu kaynağı yetiştirebilmek için çok fazla orman alanının tahrip olması ve bu nedenle de karbon emisyonunun çok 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 daha fazla artması.
Yine biz çok fazla tükettiğimiz için tek kullanımlık ürünler piyasaya çok fazla çıkıyor. Mesela pet şişeler ve bu tek kullanımlık ürünler çıktıkça da plastik sorunu ortaya çıkıyor. Benim için en önemli sorunlardan birisi bence plastik sorunu. Et endüstrisi mesela yine biz çok fazla tükettiğimiz için hani et artık böyle serada olan ve hani bizim oradan aldığımız, onu tükettiğimiz bir şey değil. Gerçekten et endüstrisi çok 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 fazla karbon emisyonuna neden oluyor. Mesela yiyecek sevkiyatı, yani senin eğer avokado yiyorsan hani burada bir karbon <laughs> emisyonunu düşünmen gerekiyor. Çünkü avokado Türkiye'de yetişen bir şey değil. Yurt dışından gelen bir şey. Veya mesela soya tohumu da aynı şekilde. Ve mesela ürün üretilirken ekonomik büyümeden bahsettik en başta. Çok fazla çocuk işçi kullanılıyor. Bu da yine aynı şekilde. Ve enerji kullanımı. Yani bir ürün üretilirken hangi enerji kullanıyor? Yenilenebilir mi yoksa yenilenemez mi? Bunları düşünmek gerekiyor. Ee, sürdürülebilirlik ne değildir diye baktığımız zaman sürdürülebilirlik sizi hiçbir şekilde tüketim çılgınlığına teşvik etmez. En önemli şeylerden biri bence bu, ne değildir diye baktığımız zaman. Yani mesela H and M'in sürdürülebilirlik koleksiyonu sizin oradan daha fazla ürün alabilmeniz için yapılmış bir pazarlama yöntemidir. Buna da aslında greenwashing denir. Birazcık buna odaklanmak istiyorum burada. Greenwashing dediğimiz kavram yeşil boyama olarak geçiyor ve tamamen kullanıcının gözünü boyayıp bakın biz aslında sürdürülebilir ürün tasarlıyoruz diyerek kullanıcıyı oraya çekmek içindir. Mesela H and M gibi bir markanın, fast fashion markanın, hızlı modalaşmış bir markanın sürdürülebilir olmasının imkanı yoktur. Hani bakıldığı zaman, ama bunu bir sürdürülebilir koleksiyon çıkarttık diyerek sizi çekmeye çalışırlar. Veya mesela e, Ikea'nın sürdürülebilirlik koleksiyonu. Yani hani o kadar böyle şey ki greenwashing, greenwashing ki yani hiç alakası bile yok. Veya mesela Nike'ın Kalamış'ta yaptığı geri dönüşmüş malzemelerden park yaptı diyerek yaptıkları parklar hiçbir şekilde geri dönüşüm değildir. Mesela burada e, şu kavramlara dikkat etmek gerekiyor. Mesela cruelty free dendiği zaman bir makyaj malzemesine vesaire. Bunların etiketi var. Gerçekten legal olan ve uluslararası geçerli olan etiketlere bakmak gerekiyor bu noktada. Çünkü kandırılmamak gerekiyor. Veya mesela geri dönüşebilir malzeme, tamam ama geri dönüşüyor mu? Yani burada mesela plastik pet şişeden bahsediyoruz. Altındaki sembol geri dönüştürülebilir sembolü ama geri dönüşmez. Bunlara dikkat etmek gerekiyor aslında. Veya mesela doğal, organik olan şeylerde organik title'ını alabilmek için, organik yazısını alabilmek için ürünün içerisinde sadece yüzde otuz oranında organik olması yeterli oluyor. Ürünün üzerine organik etiketinin basılabilmesi için. Hani bunlara bakmak gerekiyor. Sürdürülebilirlik başka ne değildir? Sadece vaat vermek değildir. Mesela Avusturya ile Singapur net sıfır emisyon hedefi için anlaşma imzaladı. Tamam, çok güzel. Peki bu net sıfıra ulaşırken ne yapacak? Hangi aşamaları geçecek? Hangi sistemleri halkına kabul ettirecek? Ne yapacak yani? Nasıl bir yol izleyecek? Nasıl bir harita izleyecek? Bunlar yok. Sadece okey imzaladı, tamam. Hani bu mesela sürdürülebilirlik değildir. Türkiye'nin de böyle bir şey var. iki bin ellide net sıfır emisyon hedefi var Türkiye'nin. Ama nasıl yapacak hala belli değil. Evet, ben, ben sürdürülebilirlikle nasıl tanıştım? Şimdi benim İTÜ'de çok sevdiğim bir hocam var, Çiğdem Kaya.
E, kendisi bizim endüstriyel tasarım dersimize girdiğinde bize sürdürülebilir sustainable design olarak sürdürülebilir ürünler tasarlamamız gerektiğini anlatmıştı. Ben de daha sonra hani o dersten çıkıp ne bu sürdürülebilirlik diyerek Design Activism kitabına ulaştım. Strategies for a Sustainable World kitabı. E, bu kitapta işte sürdürülebilirlik nasıl yapılır, aktivizmle sürdürülebilirliğin birleşimi falan gibi bunlar anlatılıyordu. Daha sonra da aramızdan çoğunun bildiği gibi ben Erasmus stajında aslında esas sürdürülebilir bir hayat yaşamayı öğrendim. Sürdürülebilir alternatif komün yaşamda yer aldım. Ve hani ben buraya gittiğimde o kadar hani bilmiyordum ki yemek artmıştı. Mesela ilk gün onu hiç unutmuyorum. Komündeyiz, yemek yapılmış ve yemek artmış. Ben gidip şey demiştim ya, bunların üstünü niye streçlemiyoruz? Hani <laughs> o kadar bilmiyorum ki çünkü sürdürülebilirliği ve orada öğrendim birçok şey, işte yenilenebilir enerji kullanımı, suyu arıtma, kompost yapma, çöplerden bir şeyler üretme, plastik projesi, hepsini burada öğrendim. Şimdi sürdürülebilirlik neden gerekli? Biz sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik, iklim dediğimiz zaman iklimin değişmesi e, anlamına geliyor. Sürdürülebilir bir yaşam yaşamadığımız zaman, gelecek nesillerin kaynağından çok fazla tüketmeye başladığımız zaman iklim krizi ortaya çıkıyor. Araba örneğinde de verdiğim gibi hava ısınmaya başlıyor. Şimdi ısınan hava ne oluyor? Bizim çok fazla hayatımızı etkiliyor aslında. Biz sanayi devriminden önce de havayı bir nokta bir derece ısıtmayı başarmıştık. Ve o sayede buz, buzul çağı bitmişti. Ama şu an için bir nokta beş derece bir ısınma söz konusu. Ve bu bizim hayatta kalma eşiğimiz. Yani bundan daha fazla ısınırsa ne olacağını kimse bilmiyor. Dünya daha önce bunu yaşamamış. Bu hayatta kalma eşiği de aşılırsa neler olacağını şöyle bir konuşalım. Çünkü dört ve sekiz derecelik ısınmalardan bahsediliyor gelecekte. Bakalım bizi neler bekleyecek. Şöyle çok sıcak günler olacak ve çok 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 sıcak olduğu için de ısınan hava, soğuyan hava vesaire mevzusundan hava olayları olacak. Hortumlar, seller, felaketler şu anda da oluyor zaten, hani farkındasınızdır. Daha sonra nem dengesini değiştireceği için ısınan hava çok kuru bir hava olacak havada. E, ve bu kuru hava yüzünden de orman yangınları demek. Yani çok fazla orman yangını daha da fazla göreceğiz. Isınan objelerin genleştiğini hepimiz fizik dersinden biliyoruzdur. Isınan su da genleşir. Bu yüzden deniz seviyesi yükselecektir. Deniz seviyesinin yükselmesi de deniz seviyesindeki şehirler için çok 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 tehlikeli demek. Kuraklık olacak demek sıcaklıkla beraber. Bu da gıda sorununa, gıdaya erişim zorluğuna yol açıyor. Bununla beraber biyoçeşitlilik kaybı oluyor. Birçok tür yok olacak demek. Ve iklim göçünden bahsediyoruz. Yani biz iklim göçünden en çok etkilenecek bölge olarak geçiyor Türkiye. Çünkü üçüncü dünya ülkelerinin vesaire hani Avrupa'ya bağlayan kapı olarak geçecek. Ve bizim bu noktada hani Norveç'in aldığı önlemlerle aynı önlemleri almamamız gerekiyor. Ve biz iklim göçünden bahsederken, insanların iklim göçünden bahsederken hayvanlar da iklim göçü yapacaklar. Ve bunun en başına sivrisinekler geliyor. Sivrisineklerin göçüyle salgın hastalıkların çok fazla yayılacağı konuşuluyor. Bununla beraber buzullar eriyecek. Buzulların içerisine sıkışmış virüsler, bakteriler yayılacak ve yine salgın hastalıkların ortaya çıkacağı konuşuluyor. Şimdi bütün bu korkunç kara tablodan sonra biz ne yapabiliriz de bunu durdurabiliriz'e geçmek istiyorum. Çünkü amacım hiçbir zaman sizleri korkutmak değil, bilinçlendirmek.
Bu kadar <laughs> korkunç senaryolardan sonra da şöyle bir bilinçlenelim istiyorum. Şimdi bireylere düşen sorumluluklar, biz ne yapabiliriz? Önce sorgulamak gerekiyor. Yani bir ürünü alırken sorgulamak, bir ürünü kullanırken sorgulamak, herhangi bir aksiyona geçerken bunu sorgulamak. Yani benim en çok sizlere TikTok üzerinden de vermeye çalıştığım şey buydu her zaman. Ve sürdürülebilirliğin diğer adımı ise herkese anlatmak. Bunu öğrendikten sonra. Önce sorgulamak, bunu algılamak ve daha sonra herkese anlatmak. Ve ondan sonra da aksiyona geçmek. Ben de mesela şu an hala tam olarak sürdürülebilir yaşamıyorum. Her şeyim tam olarak sürdürülebilir değil. Aşama aşama geçiyorum. Hani bu o yüzden böyle çok zor bir şey de değil. Aşama aşama olduğu için yavaş yavaş alışa alışa geçilen bir süreç. Bir de bana hep böyle çok gelen bir yorumu yazmak istedim oraya. Hani Kylie Jenner yorumu. <laughs> Bana böyle her seferinde ne zaman ben böyle iklimle alakalı bir içerik çeksem, sürdürülebilirlik anlatsam, işte ama Kylie Jenner işte jetiyle uçuyor bilmem ne. Tamam, o zaman şunu söylemek, sormak gerekiyor. Zengin her zaman kendisini kurtaracak bir yol bulur. Zengin her zaman kendisini koruyacak bir yol bulur. Ama olan üçüncü dünya ülkelerine ve orta sınıfa, alt gelirli sınıfa olacak. O yüzden de sen ne yapacaksın? Sen bunu nasıl durduracaksın? Bir de kentte ekolojik hayatın çok sevdiğim bir sözü var. Bir pipetten ne olacak ki dedi yedi milyar insan diye bir sözü var. Yani o gün yedi milyar insanın yedi milyarının da pipet kullandığını düşün. Dünyada atık olarak bırakılan yedi milyar pipet demek. Hani o yüzden bunların önüne geçmek gerekiyor. Bunları sorgulamak gerekiyor. O yüzden onlar kirletiyor diye biz de kirletmemeliyiz. Bir de hiçbir devrim, hiçbir aktivizm yoktur ki zaten zenginlerden başlasın. Bunun da farkında olmak gerekiyor birazcık. Daha sonra ne yapılabilir? E, sıfır atık sürdürülebilir yaşam olarak bir baktığımız zaman şöyle Seven R's of Sustainability diye geçiyor bu. E, sürdürülebilirliğin yedi R'si olarak geçiyor. İşte rethink, düşünmek, tekrar düşünmek. Yani senin bir ürün alırken buna gerçekten ihtiyacın var mı? Tekrar düşün. Refuse, reddetmek. Yani ben mesela pipet reddediyorum. Ben pet şişe reddediyorum. Bunları kullanmıyorum. Reduce, azaltmak. İşte mesela ben ilk başta et yememi azalttım. Daha sonra ben et yemeyi bıraktım. Hani burada azaltmak da önemli bir aşama. Repurpose, yeni bir amaç vermek. Mesela sizin evinizde çıkan atıkları, işte mesela yoğurt kabını alıp saksı yapmak, ona yeni bir amaç vermektir aslında. Burada upcycle da aslında işin içine giriyor. Reuse, yeniden kullanmak. Mesela bir üstümdeki bir kıyafet yırtıldı vesaire, bunu hemen atmamak, bunu hemen elden çıkartmamak, bunu nasıl tamir edebilirim? Nasıl bunu düzeltebilirim? Bunlara bakmak aslında. E, recycle, geri dönüştür. Bunu plastik için buna katılmıyorum. Hepimiz <laughs> bence burada plastiğin geri dönüşüm yolunu biliyoruz. Şu ana kadar üretilmiş plastiklerin sadece yüzde dördü geri dönüşmüş durumda. O yüzden hani kağıt vesaire alüminyum için geri dönüştür olur ama <laughs> plastik için bu geçerli değildir.
Bunun yanında da çürüt, yani rot kısmı var. Bu da kompost yapmak. Yani olan topraktan geleni toprağa geri katabilmek. Çünkü eğer biz çöp torbamızın içerisine koyarsak bu çürümesi gerekenleri, bunlar toprakla buluşamıyor ve çöp alanlarına gidiyor. Çöp alanlarında kalıyorlar. Bunun dışında şimdi ben şöyle ayırdım. Mutfak, banyo ve kıyafet olarak ayırdım bunları. Ne yapılabilir? Bunu zaten sürekli ben TikTok'ta anlatıyorum ama böyle bir liste olarak görelim istedim. Matara kullanmak, çelik pipet kullanmak, yeniden kullanılabilir kahve filtresi. Burada örneğini görüyoruz. Ben kahve içmeyi tercih etmiyorum. Ama yine de kullanan varsa böyle bir şey denenebilir. Ee, mesela çay keseleri var, çay süzgeci var, kumaş keseler var. Alışverişe giderken alışverişteki o ince poşetleri almamak adına. Yıkanabilir silikon var yağlı kağıtlar yerine. Kompost çöp yapmak. Kumaş havlular var yine kağıt havlular yerine. Kabak lif var bulaşık süngeri yerine. Kumaş temizleme, yani sünger yerine yine kumaşla temizliyor insanlar bazen raflarını falan. İçeriği temiz bulaşık deterjanı bence en önemlilerden bir tanesi bu. Sirke kullanmak bunun yerine mesela. Bal mumu kumaşlar var streç film yerine. Silikon saklama keseleri var yine streç film ve buzdolabı poşetleri yerine. Sürdürülebilir çöp torbaları var. E, doğal çöp torbası olarak geçiyor. Doğada yok olabiliyor. E, Ecobrick yapımı, bunu e, hepinizle paylaşmıştım. Ambalajımız geri dönüşmediği için hani bunu böyle küçük şişelere hapsetmek belki etkili olabilir. Bunu daha detaylı incelemek isteyen olursa daha detaylı da konuşabiliriz. Kamp çatal bıçağı. Yanımızda plastik çatal bıçak e, verilmemesi için restoranlarda. Mesela banyo kısmı olarak ayırdığımda çelik jilet var. Katı şampuan var. Diş macunu var şu şekilde tüplerde veya cam kavanozlarda. Yıkanabilir pamuklar, bambu diş fırçası, vegan cam ve makyaj ürünleri, adet kabı, yıkanabilir pet, silikon kulak çubuğu, kabak lif, bambu tarak, katı deodorant. Bunların hepsine ben de bir anda geçmedim. Hani bu listeyi görmek sizi korkutmasın. Ben de mesela ilk çelik jilet aldım. Sonra gittim bambu diş fırçası aldım. Hep adım adım, adım adım buna hayata geçtim. En sevdiğim kısım moda kısmı. Bu bulmaca pantolonu sürekli gösteriyordum ben kendi takipçilerimle ve kendi sayfamda. Bedenimde ise bile kullanabileceğim bir tasarım. Sana farklı farklı kilo alsan da kilo versen de uyum sağlayabilecek kıyafetler var. Ee, yine bu da wrap etek, yine değişse de kullanabiliyorsun. Bunun crop topları falan da var. İkinci el kıyafet satan, <laughs> ikinci el fan club biliyorsunuz beni. Hani en sevdiğim şeylerden bir tanesi ikinci el kıyafet, ona tekrar bir hayat vermek ve hani sıfır ürün almamak. Çünkü bir tişört üretilirken otuz beş litre su harcanıyor. Hani bu su harcanmasının önüne geçmek aslında amaç. Birden fazla kullanımlı ürünler, mesela bu şekilde bir ceket örneği koydum. Bunun çok daha güzel örnekleri var. Bilgi Tekstil ve Moda'nın sürdürülebilirlik koleksiyonuna bakabilirsiniz. İnanılmaz güzel tasarımlar yapmış öğrenciler. Onun dışında mesela yani birden fazla kullanımlı ürünler. Mesela burada bir tane bir etekten beş ayrı şekilde kullanım var. Yani bunu yapmayı çok istiyorum. Hala vaktim olamadı. Hem etek olarak kullanıyor, hem tulum yapıyor, hem elbise yapıyor. İnanılmaz bir ürün. Bundan bende vardı. Wrap top olarak geçiyor. Farklı farklı bağladığın zaman farklı farklı crop toplar haline gelebiliyor. Bu da bence inanılmaz bir şey.
Şimdi sürdürülebilirlik üzerine yapılan çalışmalar ve bunun gençlere etkisine baktığımız zaman, şimdi sürdürülebilirlik dediğimizde, sürdürülebilirlik konuştuğumuzda e, böyle uluslar ve milletler bir araya gelip on yedi tane sürdürülebilirlik hedefi koydular ortaya. Bu hedefler gerçekleşirse insanlık devam edebilir şeklinde bir yaklaşımla ilerlediler. Ve bunları ben böyle okumak istiyorum sizlere, on yedisini de. İlk önce yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam, nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği, temiz su ve sanitasyon, erişilebilir ve temiz enerji, insana yakışır ekonomik büyüme, sanayi, yenilikçilik ve altyapı, eşitsizliklerin azaltılması, sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, sorumlu üretim ve tüketim, iklim eylemi, sudaki yaşam, karada yaşam, barış, adalet ve güçlü kurumlar, amaçlar için ortaklıklar. Benim en sevdiğim e, adım bu, amaçlar için ortaklıklar. Çünkü e, bana her zaman gelen soru da o. Tek başına neyi değiştirebilirsin? Tek başına değilim. Sürdürülebilirliğe inanan bir sürü insan var. Şu an buraya gelerek siz aslında sürdürülebilirliğe inandığınızı gösteriyorsunuz. O yüzden bence amaçlar için ortaklıklar en önemli aşamalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber şöyle söyleyerek bitirmek istiyorum. Var olan alışkanlıklarımızı sürdürülebilir alışkanlıklarla değiştirebiliriz. Alternatif bir gelecek mümkün. Bana da bu hesaplarımdan ulaşabilirsiniz diyerek bitireyim. Sorunuz varsa sorarsanız çok sevinirim.
Çok teşekkürler.
Evet.
Bu arada ben şimdi chat kısmına bakıyorum. Sohbetlerden neler var elimizde?
Hı hı.
İlk soru bu Ecobrick'ler hakkında daha fazla detay verebilir misiniz?
Şöyle, ben bu ambalaj, yani bizim yiyeceğe temas eden hiçbir ambalaj doğada geri dönüşmez. Bu yüzden de ben bu ambalajları çıkartıp e, bunları yıkamak gerekiyor. Böyle bir pet şişenin içerisine hapsediyorsun. Ve bu böyle çok katı olduğu zaman çok katı bir formu oluyor. Bunlardan birkaç tanesini bir araya getirip işte masalar yapıyorlar, sandalyeler yapıyorlar, ev inşa ediyorlar. Bu şekilde bahsedebilirim sanırım.
Bunun örneklerini Afrika'da çok fazla görebilirsiniz. Çok fazla bu özellikle inşaat ya da en azından tek çatılı bir ev yapmak konusunda çok fazla tuğla olarak kullanılıyor.
Evet.
Onu da inceleyebilirsiniz. Karbon ayak izi ve çocuk işçi arasındaki bağlantıyı tam anlayamadım. Bir daha açıklayabilir misiniz?
Yani şöyle, karbon ay- ayak izi ve şeyi anlatırken, sürdürülebilirlikten bahsederken orada onu anlatmak istedim aslında. E, etik büyüme, ekonomik, e, adil ekonomik büyümeden bahsederken bir şeyin sürdürülebilir olabilmesi için çocuk işçi kullanılmaması gerekiyor. Bir markanın sürdürülebilir olduğunu iddia ediyorsa çocuk işçi bulundur içinde barındırmaması gerekiyor. Aslında biraz orada ondan bahsetmeye çalıştım. Yani bütçeden kısıp çocuk işçi alıp bir şeyler üretiyor ama o da yine sonuçta zararlı bir şey. Ondan bahsetmeye çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Çok teşekkürler. Şimdi geri dönüşüm kutusuna mı atıyoruz ekobrikleri?
Hayır.
Anlamadım diye bir şey gelmiş. Yani nereye bağışlıyoruz peki?
Hayır, kendiniz yapıyorsunuz veya ecobrick nokta org diye bir site var. Oradan nasıl bağışlayacağınızı görebilirsiniz aslında. Ya ben bundan sadece bahsetmek istedim. Bu benim projem değil. Bu böyle bir dernek. ecobrick nokta org'dan ve daha detaylarını Bakabilirsin.
Güzel. Yani yine bu gibi yapılar çok az olduğu için bunun örneklemi daha iyi oldu aslında. Çünkü mesela buna ek diğer bir soruda sürdürülebilir projem için destek olabileceğim kurumlar, topluluklar var mı? Başka kurumlar var mı mesela sürdürülebilir bir proje için? Yani.
Va- Yani şöyle, Türkiye'de Sürdürülebilirlik Adımları Derneği var. Oraya yazabilirsin. Onlar bayağı iyi işler de çıkarıyorlar. Onun dışında Devir Daim var. Devri Daim. Onların da işleri güzel. Yani burada Arda Küçük var. <laughs> Belki yardımcı olur. Daha önce konuştuğumuzda projelere yardım etmek istediğini bana yönlendirebilirsin demişti. O da çok sevdiğim birisi. Kendisi burada şu an. Ona belki ulaşılabilir.
Tabii Çöp Madam gibi ya da işte Elektronik Atıkları Değerlendirme Derneği gibi ya da işte TEGEV'in yaptığı e, ikinci el ya da atmak üzere olduğu teknolojileri başlayabileceğiz birçok farklı yine projeler de var.
Evet.
Sadece plastik anlamında değil.
Hı. Evet.
Ya da Pulsec gibi sosyal girişimler var. Hani elinizde kullanmadığınız materyaller varsa onları eğitim materyalleri olarak kullanabiliyor. Impact Hub gibi ya da daha farklı bir sosyal girişimlerin bulunduğu bir takım coworking space'ler var. Buralarda belki yine geri dönüşüm üzerine çalışan, yine S K üzerine çalışan çok fazla oluşum var. İnceleyebilirsiniz hani kimler var, kimler yok diye çeşitlendirmek adına söylüyorum sadece. Karbon ayak izinin yönetilmesi adına sizce özel şirketlere mi daha çok sorumluluk düşer yoksa devlete mi? Çünkü biliyorsunuz ki otomotiv firmaları çok büyük bir yer kaplıyor karbon ayak izinde.
Şöyle, bu soru birisi şey söylemişti. Mesela elektrikli otomobiller insanlığı kurtarmadı, otomotiv sektörünü kurtardı diye bir birisinin bir sözü vardı. Kimin olduğunu hatırlamıyorum şu an. Bütün sistemlerde, kapitalist düzende herkesin bir kar etme amacı var. O yüzden tamamen <laughs> sistemin değişmesi gerek. Yani şöyle, bunu devletlerin el atması gerek. Hani artık biz gerçekten hani ya yok olacağız ya da hani bir ortak bir şeyler ortaya koymamız gerek diyerek bir adımlar atılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bunu da bireylerin talep etmesi gerekiyor. Çünkü bireyler toplulukları, topluluklar da devletleri oluşturur ve her şey bireyde başlar. Ben de buna inanıyorum. O yüzden aslında en çok bireylerin adım atması gerektiğini düşünüyorum devletlerden vesaire ziyade.
Anladım. Bireylerin yaratacağı etki zaten şirketlerde de bir noktada bir etkiye dönüşüyor.
Hı hı. Değiştirecek. Evet.
Hani müşteri odaklı düşündükleri için yani gündelik alışkanlıklarımız şirketlerin mevcut iletişim stratejisine ya da ürün stratejisine ne diyagramda olmasını belirliyor. Ama tabii ki burada şeye dikkat etmek lazım. Mış ya da miş gibi yapan şirketlerden uzak durmaya da dikkat etmek gerekiyor diye anlıyorum.
Evet.
Tesettür kıyafetleri sürdürülebilir şeklinde ya da ikinci el kıyafeti bulmak çok zor oluyor. Nerede bulabiliriz?
Ben şeyden alıyorum, dolap uygulamasından alıyorum, Gardrops'tan alıyorum. Bir de bit pazarlarından alıyorum. Bir de böyle takas pazarları oluyor. Mesela Devir Daim'in takas pazarı var.
Hmm.
Nef Studio'nun takas pazarı var. Oralara gidiyorum. Takas yapıyorum aslında.
Ben böbrek hastasıyım ve öğrenciyim. Günüm tamamen okulda geçiyor. Mecburen en az üç tane pet şişe kullanıyorum. Günde suluklar bir litre oluyor en fazla gibi.
Şöyle, benim de dışarıda suluğumdaki su bittiği zaman kafelerde, oturduğum yerdeki kafelerden rica ediyorum bana su doldurur musunuz diye. Kendi içtikleri damacana sudan veriyorlar bana.
E, böyle bir şey talep edebilirsiniz. <laughs> Sulukla gittiğinizde kimse sizi reddetmiyor.
Evet.
Bir de şey de, ya bunu bana çok öneriyorlar. Ne kadar içilir bilmiyorum ama İstanbul'un suyunun içilebilir olduğunu iddia ediyor İSKİ. Camilerden de alabilirsiniz. Yani sebil yerleri, çeşmelerden, camilerden de doldurulabilir.
Hı hı. Bir öneri gelmiş bu suluklar için. E, dağcı sulukları var. Belki araştırabilirsiniz uygun fiyatlara. Şimdi burada kurum adı vermek istemiyorum ama böyle outdoor spor e, satan yerlerde ulaşabilirsiniz. E, İnternet sitelerinde bu gibi sulukların tabii ki üretim menşeisine bakmayı unutmayınız lütfen. Çünkü mikroplastik diye bir olay var ve artık insanların sağlığını haftada bir kredi kartı kadar mikroplastik tüketimi dair bir bilimsel yazı okumuştum.
Evet.
Ki ben çevre mühendisiyim. Birçok arkadaşım İSKİ laboratuvarında staj yaptı ve çoğu hocamız da İstanbul suyunun içilebilir olduğunu savunuyor. Bilginiz olsun diye bir bilgi. Bu bilgiyi alalım, bunu da araştıralım. Umarım ben de bölgesine göre değişiyor olabilir. Hani bundan emin değilim ama öyle bir şeyse bunu araştıralım. Bilgi kulağına.
Şeyi biliyorum, evinize da çağırıp İSKİ'yi suyunuzu test ettirebiliyorsunuz. Gerçekten içilebilir mi diye.
Hı.
Çünkü mesela size, e, suyu veren depoda sorun varsa onu görmenizi sağlıyor apartman olarak.
Hı. Herkese çok teşekkür ederiz. Ben
Teşekkür ederim geldiğiniz için. İyi akşamlar, hoşça kalın.